Sevgili izleyiciler, efendim geldik günün sonuna. <laughs> En yüksek puan Tuğçe. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet, en düşük puanlara gelince Aslı Zen, Nil, İnci ve Gizem.
Ha?
Oh la la.
Normalde biliyorsunuz jürimiz bir kişiyi oturtuyor. 3 tane rozet adayımız var ama final haftası olduğu için hepiniz birden çıkacaksınız.
Evet.
Sizlerin ya kaç tane eşit puan varsa onların arasından jüri karar verecek. Hazır mısınız?
Hazırız.
Podyum sizin.
Da hatırlamıyorum.
Birazcık karar soracağım sizlere tabii ki. Ya manzara karşısında alacağım cevap herhalde aynı olacaktır diye tahmin ediyorum ama yine de biz ritüelimizi bozmayalım. Berna.
Gerekçeli karar mı?
Lütfen.
İsim mi? Doğrudan.
İsim ve gerekçesi.
Söyle bakalım Aslı Zen. Niye böyle geldin?
Ben yaramazlık yaptım.
<laughs> Al sana ceza o zaman. <laughs>
Evet.
Pelin.
Şu anki durumundan kaynaklanan hiç istemesem de Aslı Zen.
Kendim ettim, kendim buldum, <laughs> kendim ettim.
Sevil.
Olsun.
Aynen, Aslı Zen.
Ya Sevil, sana da orada oturup bana benim adımı söylemeyi nasip etti ya Allah, ne diyeyim ben artık.
Ettirtmeseydin güzelim.
Olsun.
Yani O senin tercihin yani, yapacak bir şey yok, burada yarışıyoruz.
Hediye mi olsun? olsun, Olsun. Allah yolunuzu açık etsin.
Gitmeni istemezdik tabii ki. Sen yaptın yani. Gerek yoktu böyle bir şeye.
Simge.
Kendi alanında inanılmaz derecede level atladığını düşünüyordum giyim konusunda. Bence çok başarılıydın, iyi gidiyordun. Ve asla senin gitmeni istemiyorum, çok üzülüyorum. Ama şu tabloya bakacak olursak Aslı Zen.
Tuğçe.
Normal şartlarda Aslı Zen eğer buraya giyinip gelseydi orada olacağını düşünmüyorum. Çünkü gerçekten ondan beklenmeyecek performanslar gösterdi. İlk geldiğin Aslı'yla son noktan gerçekten çok farklıydı. Şu andaki tabloda üzülerek Aslı diyorum.
Peki.
Seni seviyorum.
Aslı, burası sen diyor. Bakalım jüri ne diyecek? Soru cümleleri şeklinde konuşmak mecburiyetindeyim.
Tamam.
Ama diğer yarışmacılarımızdan biri de karar olarak çıkabilir. Bunu bilemem şu anda. İhtimaller dahilindedir. Hepinize bol şans diliyorum. Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Sevgili jüri üyelerimiz Nil, İnci, Gizem ve Aslı. Kim gitsin sorumuz?
Biz tek olarak karar verdik zaten.
Peki.
Bana bunu da reva gördün ya adını yazmayı.
Ay kızma ne olur.
Üzülerek Aslı diyoruz.
Kızmayın.
Evet.
Ben teşekkür ediyorum hepinize.
Oy birliğiyle işte benim stilim jürisi Aslı'yı uğurluyor.
Sağ olun.
Aslı ile vedalaşıyoruz.
Nasılsın ya? Ay dur evet boyum da kısa oldu iyice çıktı meydana. Aşkım. Aman saçmalama ne ağlıyorsun? Ağlama ağlama kuzum ağlama. Sen kazan inşallah. En çok senin ihtiyacın var. Aşkım fındık kurdum benim. Yerim seni. Aşkım. Aman bunların hepsi beni bir seviyorlar, bir seviyorlar bir de. Kız ağlak. Olsun daha iyi böyle. Richie Rich'im. Görüşürüz. Bernullah kuzum. Görüşürüz. Tamam. İyi şanslar kızlar. Birbirinizi yemeyin. Akıllı olun. Hey yo, geleyim öpeyim ya. Kıyamam. Kızma bana, gitmem lazım artık. Ben görevimi tamamladım. Kızıma gideceğim. Seni seviyorum çok. Oh.
Yol açık olsun canım benim.
Benim başıma stiletto belasını <laughs> açan kadın. Teşekkür ediyorum.
Her şey en güzel şekilde olsun hayatında.
Sağ ol. Canım. Oh, görüşürüz. Hoşça kalın.
Ama stiletto yürüme öğrendim.
Öğrendim. Geleceğim inşallah stilettoyla. Peki.
Her şey gönlünce olsun.
Herkese sevgiler. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok şey kattınız bana. Hakan Akkaya'ya geçmiş olsun. Seni seviyorum. Öpüyorum. Herkese bol şans. Güzel yayınlar. Bay bay. Bu programda ben elendim. Aslında kendime hep Amazon dedim, savaşçı dedim daha doğrusu yarışmacı arkadaşlarımız, jüri üyelerimiz, izleyenler öyle söylediler ama belli bir noktaya kadar dayanabiliyorum her şeye. Kendi sınırlarımı zorladım ve programdan alabileceğim bütün güzellikleri aldım. Bir süzgeçten geçirdim. Şu burada geçirdiğim 5-6 hafta boyunca alabileceğim en güzellikleri aldım. Belki buraya da kattığım bir şeyler olmuştur. En azından kendimi siz sevgili izleyenlere izlettim. Sesimi duyurdum. Bu bana yetti. Kendi isteğimle de bu şekilde giyindim. Kimseye saygısızlık yapmak istemedim. Sağ olsunlar beni kırmadan güzelce yolladılar. Hepinize sevgiler. Başarılar diliyorum diğer arkadaşlarıma. Hoşça kalın.